Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Visual Basic for Application'da kes kopyala yapıştır işlemleri yapacağız. Sayfamızda A1'den A10'a kadar olan eschool yani kanalımızın ismi yazıyor. Sayfa 1'deki verileri sayfa 2'ye yapıştırma işlemini yapacağız arkadaşlar. Kopyalama işlemi için kullanılan copy metodu için range nesnesini kullanacağız arkadaşlar. Daha önceki görmüş olduğumuz bir yapıya sahip, sadece ekstra kopyala, yapıştır ve kes işlemleri kullanılacak arkadaşlar. Şimdi hemen formülümüze başlayalım. Burada worksheets diyoruz arkadaşlar. Ardından hemen ne yazacağız? Şu şekilde. Neyi istiyor bizden arkadaşlar? Sayfa numarasını istiyor. Ben burada sayfa 1'deki ne yapacağız? Range alan, hangi alanı seçeceğiz arkadaşlar? A1'den A10'a kadar olan alan, değil mi? Burada yazıyoruz hemen A1 A1 iki nokta üst üste tekrar A10 çift tırnağı kapat, parantezi kapat, ardından nokta. Burayı ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle seçeceğiz, değil mi? Seçme işlemi bir önceki derslerimizde anlattığımız bir işlem. Şöyle seçtik. Şimdi bu alanı seçtik. Seçtikten sonra ne yapacağız? Kopyalayacağız. Yani seçilen alanı kopyalama diye bir kelime söylememiz gerekiyor. Selection diyeceğiz burada da arkadaşlar. Şöyle tekrardan selection dedikten sonra nokta dedik arkadaşlar. Şimdi kopyala diyeceğiz. Yani şunu söyledik. Sayfa 1'de A1'den A10'a kadar olan alanı seç. Seçtikten sonra copy. Değil mi? Kopyala. Copy demiş olduk arkadaşlar. Şimdi amacımız neydi? Buradaki alanı şu an kopyaladık. Kopyaladıktan sonra ne yapacağız? Sayfa 2'ye gideceğiz. Ama sayfa 2'nin ne olması gerekiyor ilk önce? Değil mi? Aktif olması gerekiyor. Şimdi sayfa 2'yi aktifleştireceğiz arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorduk? Sheets yazıyorduk. Sheet yazdıktan sonra bu sayfayı aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Şöyle yazarsak gelecek. Sheets yazdıktan sonra arkadaşlar parantezi açtık. Şu noktayı koymadık. Parantezi açtık. Ne yazacağız? Sayfa 2 yazacağız, değil mi? Çift tırnak sayfa 2. Sayfa 2 dedikten sonra arkadaşlar artık bu sayfa 2'yi aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Bunu da aktif yazarak yapabiliriz. Hemen yazalım.
Evet. Şöyle. Aktif hale getirdik. Şimdi aktif hale getirmiş olduğumuz sayfada ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıştırma işlemini yapıyoruz. Şimdi tekrardan yazalım. Worksheets. Ardından sayfa 2 tekrar yazıyoruz. Sayfa 2. S büyük olacak. Oh, pardon. Şunu kapatalım. Yanlışlıkla CTRL S yaptım. Sayfa 2. Ardından ne diyoruz? Alanı seçiyoruz. Nereden başlayacak kopyalamaya? Normalde biz mesela böyle seçiyoruz, değil mi? Şuraya geldim. Ben burayı seçtim. Sağ tıkla dedim. Kopyala dedim arkadaşlar. Sonra ne yapıyorum? Bir tane hücreye tıklıyorum. Sağ tıkla yapıştır diyorum, değil mi? Şimdi işte biz de sayfa 2'deki hangi hücreye yapıştırması gerektiğini söyleyeceğiz. Burada da arkadaşlar range diyoruz. Alanı seçmek için range diyoruz ve çift tırnak içerisinde ne belirteceğiz? A1. Ben A1'den itibaren seçmesini istiyorum ve oraya yapıştırmasını istiyorum. Select. Şöyle. Bunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar yapıştır dememiz gerekiyor. Burada da şu kelimeyi kullanıyoruz. Aktif olan sayfaya yapıştır. Çünkü biz burada sayfa 2'yi aktif ettik. Aktif olan sayfada A1'i seçtik. Seçtikten sonra da artık ne kaldı? Yani sayfa 2'ye geldik. Sayfa 2 aktifleşti. Şurayı söylüyorum arkadaşlar. Değil mi? Sağ tıkladık. Şimdi buraya yapıştırma işlemini yapıyoruz. Neye ama yapıştırıyoruz? Aktif olan sayfaya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen active sheets, evet şu nokta ne diyeceğiz? Paste. Yapıştır. Evet, işlem bitti. Şimdi sırayla bir bakalım. Birinci satırı açıklıyorum sizlere. Birinci satırda arkadaşlar bu alanı belirttik. Ve bu alanı bu şekilde seçtik. Seçtikten sonra ikinci satır kopyalama işlemi yaptık. Sağ tıkla kopyala gibi veya CTRL C kopyaladık. Sonra bu seçildikten sonra üçüncü satır sayfa 2 aktifleşti. Sayfa 2 açıldı. Sayfa 2 açıldıktan sonra A1 hücresi mesela atıyorum buradaydı. Tık dedi, A1 hücresini seçti. Sonra ne yapıyoruz? Aktif olan sayfaya, şu anda aktif olan sayfa ne? Sayfa 2. Buraya gel, sağ tıkla ve yapıştır işlemini yap dedik arkadaşlar. Hatta sizin için şu kısmın, şöyle 10'a kadar olan kısmın rengini şu anda şöyle boyamak istiyorum. Şimdi kodu çalıştırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi sayfa 2, sayfa 2'deyim şu anda. Değil mi? Yapıştırma işlemi tamamlandı. Bir daha siliyorum. Şöyle bu kısmı sildim. Sildikten sonra tekrardan şurayı şöyle boyayalım. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. F5'e basabilirsiniz ya da buradaki play tuşuna basabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yazılarımı ne yaptı? Sayfa 1'den sayfa 2'ye yaptı. Arkadaşlar, burada şimdi ne oldu? Kopyalama işlemi oldu ya. İsterseniz buraya copy yerine cut yazarak da kesme işlemi yaparak oraya yapıştırabilirsiniz. Hemen hatta uygulayalım. Şuraya şöyle yazdık. Ardından bunu sildim. Şimdi sayfa 1'deyim. Play dedim. Şimdi ne yaptı? Kesti, buraya yapıştırdı. Sayfa 1'e bakalım. Buradaki veriler yok. Neden? Kesme işlemi yaptık. Değil mi? Kesme işlemi yapmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde anlatacağımız konu bu kadar. Kendinize iyi bakın. Uygulamayı unutmayın. İyi günler dilerim.